Neden eski dönemlerin en önemli yapıları şu an öylece yanından geçip gittiğimiz ve hiç dikkatimizi çekmeyen yapılar haline geldi sizce? Merhaba, ben Tuğba. Geçen bölüm Şehzade Camii ve Külliyesi'nin ne için ve kim için yapıldığından, özellikle o dönemin en büyük sorunlarından olan yarım kubbe probleminden ve klasik Osmanlı mimarisi için neden bir dönüm noktası olduğundan bahsetmiştim. Bu bölümde külliyenin diğer yapılarını inceleyeceğim. Şehzade Mehmet'in türbesine özellikle değineceğim. O döneme gidip baktığımızda bir külliyenin içinde hayat nasıl akardı sizce? Hiç merak ettiniz mi? O dönem sadece bir cami yapıp bırakılmıyor zaten. Etrafına tüm sosyal aktivitelerin olduğu yaşam alanlarını da kuruyorsun. İşte bugün bu caminin çevresindeki türbe, medrese, imaret, tabhane, Sıbyan Mektebi gibi yapılar hakkında konuşacağım. Sonra geçirdiği doğal afetler, yapılan büyük onarımlar, restorasyonlar ve koruma süreçleri hepsinden söz edeceğim. Ama her zaman olduğu gibi bahsedeceğim tüm konular güvenilir kaynaklara dayanıyor. Gerçeğin dışına çıkmadan biraz da sohbet havasında ilerlemek istiyorum. Eğer ilk bölümü dinlediyseniz bu anlatı orayı tamamlayacak. Dinlemediyseniz şu an sol üstte çıkan kartlardan ilk bölümü dinleyebilirsiniz. Ama hiç sorun değil, bu bölüm tek başına da gayet anlaşılır olacak. O yüzden çayınız kahveniz hazırsa ne güzel. Ama yoksa da hiç sorun değil. İş yaparken, yürürken ya da dinlenirken de bana rahatça eşlik edebilirsiniz. O zaman anlatmaya başlıyorum. Öncelikle burası sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda bir yaşam alanıydı. Osmanlı döneminde külliye dediğimiz şey aslında tek bir camiden çok daha fazlası. Külliye ne demek? Önce biraz bundan bahsedeyim. Külliye, birçok farklı amaca hizmet eden ve birçok yapının bir arada olduğu kompleks demek. Mesela sadece ibadet edilen cami değil, etrafında medrese yani dini eğitim verilen bir okul, imaret denilen aşevi, misafirhane olarak kullanılan tabhane, çocukların ilk dini eğitimini aldığı Sıbyan Mektebi ve bazen de türbe gibi farklı bölümleri bulunur. Sadece yemek yemek için değil, aynı zamanda öğrenmek, yemek yemek, konaklamak, hatta hasta bakılmak için bir araya gelen o insanları düşünsene. Yani külliyeler aslında Osmanlı toplumunda sosyal hayatın ve dayanışmanın kalbi gibiymiş. Ve bu yapılar genellikle şehrin merkezi bir konumuna ya da rahatça ulaşılabilir yerlerine konulurmuş ki herkes rahatça erişebilsin. Ayrıca sadece işlevselliğiyle değil, mimarisiyle de o bölgenin güzelliğine katkı sağlarmış. Mimar Sinan gibi ustalar e, yaptıkları yapıların hem işlevsel hem estetik olmasına özen gösterirmiş. Sonuç olarak külliyeler Osmanlı'nın sadece mimari anlayışını değil, nasıl bir toplum inşa ettiğini de gösteriyor bize. Şimdi biraz Osmanlı'da anıt mezar kültüründen bahsetmek istiyorum. Yani neden o dönemde özellikle önemli kişiler için bu denli gösterişli yapılar yapılıyordu?
Öncelikle anıt mezar Osmanlı'da sadece bir defin alanı değil, aynı zamanda bir kimliğin, bir dönemin mimariyle ifade ediş biçimiydi. Bu kültürün erken örnekleri Selçuklu türbelerine dayansa da Osmanlı'da da on altıncı yüzyılda ve klasik dönemde zirveye ulaşmış. İşte bu zirvenin en önemli sembollerinden biri Mimar Sinan'ın çıraklık eserim dediği Şehzade Camii ve Külliyesi'dir. Kanuni'nin Hürrem Sultan'dan olan ilk oğlu olan Şehzade Mehmet erken yaşta bir hastalık sonucu vefat edince e, bu türbe camiden önce inşa edilmiş. Bu da bize şunu gösteriyor aslında: Şehzadenin vefatı bu külliyenin yapılmasının asıl sebebi. Şehzadenin türbesi inşa edildikten sonra cami ve külliye bunun çevresine inşa ediliyor. Osmanlı'da özellikle hanedan üyeleri için yapılan bu türbeler tek başına bir mezar olmaktan öte çevresinde de işte az önce de bahsettiğim gibi medrese, imaret, tabhane, sıbyan mektebi gibi yapılar oluşturularak külliye meydana getiriliyor. Aslında bu mimari yaklaşımın ardında hem dünyevi hem uhrevi bir devamlılık isteği var. Dünyevi olarak türbe kime aitse e, itibarı da kalıcı oluyor. Yani bir nevi mekanda yaşamaya devam ediyor. Uhrevi olarak da camide kılınan her namaz, yapılan her dua, verilen her sadaka ya da verilen her eğitim hizmeti e, türbe sahibinin e, ameline sevap olarak yazılıyor inancı var. Bu külliyede en önemli yer Güneydoğu duvarındaki bir kapıdan yola açılan Mehmet Sultan'ın serviler arasında tek başına durduğu türbesi. Sekizgen planlı bir gövde üzerine yivli merkezi bir kubbe oturtulmuş. Kubbe yaklaşık on metre civarında. Yeşil breş ve pişmiş tuğlayla zenginleştirilmiş mermerle kaplı. Mekanda iki sıra pencere bulunuyor. Alt sıra dikdörtgen, üst sıra kemerli formda inşa edilmiş. Ee, doğal ışığın kubbe altındaki mezarı dramatik bir şekilde aydınlatması için böyle bir tasarım yapıldığını düşünüyorum. Güzel kapının iki yanında ağırlıklı olarak koyu mavi, çuha çiçeği, beyaz ve canlı yeşil renklerdeki İznik renkli sır tekniği ile yapılmış çiniler var. Mimar Sinan Kanuni'nin üzüntüsünü çok iyi anlamış olmalı. Çünkü türbede sadece genç şehzadelerin kaftanlarında kullanılabilecek renklerdeki çinilere yer vermiş. Bu özelliğiyle Şehzade Türbesi diğer Osmanlı türbelerinden ayrılıyor. Bu çiniler sadece güzel görünsün diye mi yapılmış sizce? Tabii ki hayır. Osmanlı'da özellikle türbelere yapılan çini panolar renkleri ve desenleriyle sembolik anlamlar taşıyor. Mesela buradaki mavi renk gökyüzü, sonsuzluk ve maneviyat anlamına geliyor. Çuha çiçeği masumiyet ve gençlik temalarını çağrıştırıyor. Burada yapılan çuha çiçeği de genç yaşta vefat eden Şehzade Mehmet için erken yaşta solmuş ama tertemiz hayatına gönderme olabilir. Beyaz renk saflık ve ilahi nurun simgesi. Canlı yeşil ise İslam sanatında cennet, yeniden doğuş ya da peygamberimizi temsil ediyor. Bu da aslında ölümün bir son değil, sadece bir geçiş olduğunu bize anlatan metafizik bir anlam taşıyor.
Bu çinilerin kapının iki yanında olması aslında ziyaretçilere şu mesajı veriyor. Şimdi kutsal bir mekana giriyorsun. Aynı zamanda kullanılan renkler ve motifler de geçici olanla kalıcı olanın sınırındasın mesajını mimari bir dille bize anlatıyor da olabilir. Bu şekilde de yorumlanabilir yani. Lahitin işlemeli örtüleri kayıp ve kandiller yanmıyor ama zengin kakmalı ahşap kafes yine de ölümün simgesini muhafaza ediyor. Şehzade Mehmet'in sandukasının üzerindeki ahşap yapı bariz dikkat çekiyor. Aslında bu Kanuni Sultan Süleyman'ın tahtını ters çevirip sandukanın üzerine yerleştirilmiş. Peki buradan Sultan Süleyman'ın kendinden sonra padişah olarak Şehzade Mehmet'i düşündüğünü söyleyebilir miyiz? Mezar büyük değil, çiniler çok fazla kullanılmış olmasına rağmen e, bayağı görünmezler ve hala sağlamlıklarını koruyorlar. Sultan Süleyman siyah hareli ipek kaftanıyla genç oğlunun elma yeşili odasına girdiğinde, bu olağanüstü güzellikteki odayı gördüğünde belki de ona bir avuntu olmuştur. Şimdi biraz da külliyenin diğer bölümlerine bakalım mı? Şehzade Külliyesi kervanların ağaçlar altında kamp kuracağı dış alanıyla muazzam bir büyüklükte. Hatta bugün bile insanlar ağaçların altına oturup keyifli vakit geçiriyorlar. Kuzeydoğusunda şimdi kız öğrencilerin misafirhanesi olan medresede büyük bir avlunun ortasında on iki kenarlı bir şadırvan var. Çok hoş ve büyük bir avluya sahip gerçekten. Bugünkü Vefa Lisesi'nin laboratuvarı olarak kullanılan oldukça büyük bir tabhanesi yani misafirhanesi var. Caminin iki yanına simetrik olarak yerleştirilmiş. Kubbeli birer yapı olarak da cami ile bir uyum içinde. Minareler cami cephesinin kuzeydoğu ve kuzeybatı uçlarına yerleştirilmiş. İkiz şerefeleri mukarnaslı dirseklerle taşınıyor. Orijinali on altıncı yüzyıl tarzında basık olan külahları restore edilmiş. Şimdi uzun ve bizim bildiğimiz minare formunda. Kabarmış kubbelerin, yarım kubbelerin ve sağlam kulelerin sivri kılıçları gibi görünüyorlar. Ve gerçekten çekimini yaptığımız gün ezanın da çok güzel okunduğunu fark ettim. Şehzade Camii'ni konuşurken hep mimari güzelliğinden ve tarihi öneminden konuşuyoruz ya. Ama bu yapı on altıncı yüzyıldan beri ayakta. Yani yüzyıllar boyunca birçok şey geçirmiş. Düşünsene, dört yüz yetmiş yılı devirmiş bir yapıdan bahsediyorum. O zamandan bu zamana ne gibi onarımlardan geçmiş ve depremlerden sonra neler yapılmış bir bakalım. İlk ciddi müdahale on yedinci yüzyıl başlarında yapılmış. bin altı yüz on üç ve bin altı yüz otuz üç yılları arasında çıkan yangınlar sonucunda şadırvanın kubbesi ve cami onarılmış. bin yedi yüz on sekiz ve bin yedi yüz seksen iki yıllarında çıkan iki büyük yangından sonra caminin ahşap bölümleri kül olmuş. Hatta minareye kadar çıkan yangınlar sonucunda caminin büyük bir bölümü hasar görmüş ve tekrar onarılmış. Bu yangınların çıkma sebebi o dönemde ahşap yapılar çoğunlukta olduğu için en ufak çıkan bir yangında rüzgarın da etkisiyle o yangının hızla büyümüş olması.
Yıl bin sekiz yüz doksan dört, e, o büyük İstanbul depremi yaşanıyor ve tabii ki Şehzade Camii de bundan nasibini alıyor. Özellikle kubbede ve kemerlerde çatlaklar oluşuyor. Sonra ikinci Abdülhamit döneminde hızlı onarımlar gerçekleştiriliyor. Geçici destek yapılar, bazı duvar enjeksiyonları ve klasik usulle bir tür ilk yardım. Yapı ayakta kalıyor ama hasar belli. Yani en azından yapı biraz nefes alıyor diyelim. Sonra bin dokuz yüz on altı ve bin dokuz yüz elli üç yıllarında, e, caminin çevresindeki türbelerde ve, ve bazı iç mekanlarda bakım çalışmaları yapılmış. Ve bundan sonra bin dokuz yüz seksenlere kadar, e, kapsamlı bir restorasyon yapılmamış. Yani biraz kaderine bırakılmış gibi. bin dokuz yüz seksen altıya gelindiğinde Vakıflar Genel Müdürlüğü artık bir müdahale edelim diyor. Kalem işleri bozulmuş, sıvalar dökülmüş, minarelerde çatlaklar var. Ve bin dokuz yüz doksan dokuza kadar süren restorasyon çalışması belki de bu zamana kadar yapılan en kapsamlı ve bilimsel olan restorasyon süreciydi. Gerekli olan tüm çalışmalar yapılmış detaylıca. Yani asıl büyük restorasyon bin dokuz yüz seksen altı ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında yapılıyor. Bu dönemde her şey baştan ele alınıyor. Kubbeler tamamen kurşunlanıyor. Taş cepheler temizleniyor, derzler yenileniyor. Kalem işleri yani duvar süslemeleri dönemin tarzına göre yeniden yapılıyor. Ahşap doğramalar değiştiriliyor. Zemin altına kadar inilip nem sorununa da müdahale ediliyor. Yani yapı resmen bakıma alınıyor. İç dış komple onarılıyor ama özgün kimliğini koruyarak. bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depremi sonrasında da, e, diğer yapılar gibi Şehzade Mehmet Camii de inceleniyor. Büyük bir yıkım olmamış ama mikro çatlaklar var. Özellikle kubbe geçişlerinde ve kemer başlarında. Statik analizler yapılıyor, taşıyıcı sistemler kontrol ediliyor ve gerekli müdahaleler yapılıyor. Şu an ne durumda derseniz cami bugün aktif olarak kullanılıyor ve ciddi bir sorun görünmüyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü düzenli kontrolleri yapıyor. Peki her şey bu kadar ince düşünülerek mi korunmuş dersiniz? Çünkü maalesef bu tarihi yapılar her zaman, e, layık olduğu hassasiyetle korunmuyor. Mesela bu kare caminin ana giriş cephesi ve son cemaat yeri. Bu tür kemerler arası yatay, geçici metal gergiler yapının statik güvenliğini sağlamak için acil önlem olarak kullanılabilir. Ama burada kalıcı hale gelmiş gibi görünüyor. Estetikle tamamen uyumsuz ve görsel kirlilik oluşturuyor. Bir restoratör olarak şunu söyleyebilirim. Eğer yapının statik denge sorunu varsa bu sorun mimariye daha entegre çözümlerle ele alınmalıydı. Borular açıkta, bağlantı elemanları kaba ve bu cami gibi yüksek sanatsal değere sahip bir yapıya yakışmıyor. Yani gergi sistemleri dışarıda değil içeride ya da daha kamufle bir şekilde yerleştirilebilirdi. Onun dışında kemerlerin üstündeki saçak hattında doğal bitki oluşumu görünüyor.
Bu tür bitkiler genellikle uzun süreli nem, drenaj sorunu veya bakım eksikliğinden oluşur. Taş yapının derzlerinden sızan su bir süre sonra bu bölgelerde yosun, ot ve köklenme oluşturabilir. Bitkiler zamanla taşları parçalayabilir, özellikle köklendiklerinde taşı yerinden bile oynatabilir. Bu da koruma konusunda dikkat eksikliği olduğunu gösteriyor. Bu yüzden bitki oluşumuna karşı düzenli olarak bakım ve yüzey temizlikleri yapılmalı. Başka bir yanlış müdahale de cephe boyunca rastgele asılmış kablolar, bağlantı aparatları ve aydınlatma telleri doğru planlanmamış. Burada Mimar Sinan'ın özenle hesaplamış olduğu cepheler şu an kablo düğümleriyle dolu. Bunlar görsel olarak hem yapıyı modernleştiriyor hem de zamanla taş dokuya zarar verebiliyor. Bu uygulamalar geçici dahi olsa restorasyonla bağdaşmaz. Görünmeyecek şekilde planlanmalıydı. Kablo ve aydınlatma sistemleri yer altından veya duvar içinden geçirilebilirdi. Ya da merkezi kapının üstü yeşil brandayla kapatılmış. Bu kapatmalar bazen içindeki restorasyon veya ibadet düzeni için kullanılır, tamam, ama burada tarihi ana giriş kapısının önü bu şekilde görünmemeli. Kumaş seçimi, rengi, kapatma biçimi yapının zarif dokusuna tamamen zıt. Geçici dahi olsa bu tür önlemler özellikle kamuya ve turistlere açık yerlerde titizlikle seçilmeli. Şeffaf bez ya da muşamba branda yerine e, geçici ahşap panel yerleştirilebilirdi. Bunun dışında Şehzade Mehmet'in türbesinin yanındaki e, hazirede yirmi dört yirmi beş Mart Saraçhane protestoları esnasında e, haziredeki bazı mezar taşlarında kırıklar olduğu tespit edilmiş. Bu durumun temelinde koruyucu önlemlerin eksikliği ve yeterince güvenlikli alan olmaması yatıyor. Yanlış müdahaleler yapıyı korumak için yapılan ama uygulamada estetik ve teknik açıdan yeterince hassasiyet gösterilmemiş müdahalelerdir. Şehzade Mehmet'in türbesinin hemen yanındaki hazirede birçok Osmanlı hanedanı ve devlet adamları yatıyor. Bu mezar taşları sadece bir kabir değil. Üzerindeki yazılar, desenler, taş işçiliğiyle dönemin dili, sanatı, sosyal yapısı hakkında bilgi veriyor bize. Ama yaşanan protestolar ve yeterli güvenlik önlemi alınmadığı için bu mezar taşları zarar görmüş. Nedeni vandalizm değil belki ama koruma eksikliği olduğu çok açık. Ve bu zararlar hala tam onarılmadı. Hazireler sadece ölülerin değil, geçmişin bize bıraktığı arşivler. O yüzden bu alanlar ciddi bir sorumluluk ve özen ister. Yani sadece restore etmek değil, önceden koruyabilmek esas mesele. Bir kere restorasyonun temel ilkesi minimum müdahale, maksimum korumadır. Ama burada tam uygulanamamış maalesef. Peki bu detaylar neden önemli?
Çünkü bu yapılar sadece taş değil, geçmişten bugünümüze aktarılan bir miras. Mimar Sinan'ın elinden çıkmış bir cepheye, rastgele asılmış bir kablo, geçici diye gerilen bir boru aslında zamanla kalıcı iz bırakıyor. Hadi görsel kirlilik bir yana ama bu müdahaleler e, taş dokuyu zamanla bozabiliyor. Ya da suyu içeride tutabiliyor, yapının sağlığını tehdit ediyor. Ayrıca kamuya açık bir alandan bahsediyoruz. Her gün yüzlerce vatandaş veya turist gelip bakıyor. Ne görüyorlar? İlk fark ettikleri şey güzel bir kalem işi mi yoksa düğüm olmuş kablolar mı? Restorasyon sadece onarmak demek değil ki, aynı zamanda saygı göstermek. O yüzden her detay önemli. Hem yapı için hem onu izleyen gözler için. Evet, bu bölümde Şehzade Camii ve Külliyesi'nin tarihi yapısını, Şehzade Mehmet'in türbesini, restorasyon sürecini ve yapılan bazı müdahaleleri anlatmaya çalıştım. Anlattıkça insanın içi biraz buruluyor. Çünkü yanından öylece geçip gidebileceğimiz yapılar değil aslında bunlar. Daha fazla fark edilmeyi hak ediyor bence. Her taşında bir iz, her detayında bir kasıt var. Şimdilik benden bu kadar. Yapının gölgesinden çıktık. Bir sonraki bölüme kadar kendine iyi bak, hoşça kal.